Merhabalar. Size bu dünyada yapabileceğiniz en kolay böreğin tarifini vermek istiyorum. Yufkalarım birazcık yırtıktı. Birazcık da böyle hani zamanı geçiyormuş gibi olunca daha da kalınlaşıyorlar ya. Onun için hemen ne yaptım? Aslında difrize de koyabilirsiniz böyle pırtık pırtık yapıp. Böyle hepsini pırtık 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 yapıyorsunuz böyle irili ufaklı. Ondan sonra bir kabın içini yağlıyorsunuz. Sonrasında lor peynirim vardı. Lor peyniri kullanacağım. Ama ıslatmak için şöyle hemen göstereyim. Bir kabın içine sıvı yağ koyuyorum. Ayçiçek yağı, zeytinyağı değil. Ondan sonra içine de su koyuyorum. Nereden baksanız hani 1,5 çay bardağı sıvı yağ ise 1,5 çay bardağı su veya süt. Hani hangisini istiyorsanız. Şöyle çırpıyorum. Ondan sonra da içine, aslında normalde sadece bunu kullanıyorum ama şimdi birazcık besin değeri de artsın diye içine şöyle hop bir, iki tane de yumurtayı koydum. Yumurta, süt ve yağ. Sadece bu kadar. Bazen bu karışımın içine kekik koyuyorum, karabiber koyuyorum, kırmızı biber koyuyorum. Böyle baharatlandırıyorum bu karışımı. Gördüğünüz gibi çok kolay. Su, yağ ve 2 yumurta. Bu kadar kolay. Sonrasında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen tepsiye alıyorum. Hiç ıslatmıyorum. Bazen böyle batırdığım tarifler de oluyor. Şöyle tepsiyi birazcık şöyle yağladım. Şöyle yağladım tepsiyi. Ve yufkaları hiç ıslatmadan direkt böyle parça parça bir zemin oluşturuyorum yufkalardan. Böyle bakın parçalar böyle iri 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 parçalar. Şimdiye kadar hiç yufkaları ıslatmadım, tamam mı? İkiye bölüyorum. Bir alt bir üst yapacağım bu yufkalardan. Arasına da peynirli ya da evinizde mesela atıyorum farklı bir iç harcı var. Patatesli, kıymalı ya da patlıcanlı. Nasıl istiyorsanız. Şöyle bir zemin oluşturdum ya. Bu zemine yine hiç ıslatmadan üzerine lor peyniri koyuyorum. Bakın şimdiye kadar hiçbir ıslatmadım. Beyaz peyniri veya lor peyniri veya kaşar peynir, kahvaltıdan kalmış hani zeytinleriniz varsa, sonra birazcık domates, biber varsa onlarla da çok güzel oluyor. Sanki böyle pizza börek gibi oluyor. Onları bile değerlendirebilirsiniz. İftarda, sahurda, orada da kullanabilirsiniz. Önümüz Ramazan biliyorsunuz.
Bakın. Peynirleri de böyle irili ufaklı koydum mu? Sonrasında da üzerine hemen yine iri doğramış olduğum maydanoz. Dünyanın en kolay böreği bu. <laughs> Şöyle. Ne yaptık? Altta pırtık pırtık yufka. Tamam mı? Hiç şekil vermedik. Üstte peynir. Üstte maydanoz. Sonrasında tekrar. Şu ana kadar hiç sıvıyı koymadım. Bakın böyle iri iri parçalarda yufkalar. Böyle bayağı iri iri parçalarda. Şöyle. Bu yırtık yufkalarınızı değerlendirmek için çok güzel bir tarif. Böyle pırtık pırtık bütün yufkaları aldım. Tamam mı? Şöyle göstereyim. Evet, arada peynir var. İşte böyle. Bu kadar basit. Sonrasında yapmış olduğum yumurta, su ve sıvı yağ. Ha, yoğurt koymak isterseniz koyun. Süt koymak isterseniz koyun. Bakın direkt üzerine böyle döküyorum. Yani hiç araları dökmedim farkındaysanız. Sadece bu yumurta, 2 yumurta, 1,5 su bardağı sıvı yağ, pardon 1,5 çay bardağı sıvı yağ, aşağı yukarı 1,5-2 çay bardağı da su ve 2 yumurta. İşte hepsini şöyle koydum. Ben bir de en son ne yapıyorum? Şöyle birazcık tereyağı. Parça parça. Şöyle bir parça üzerine şöyle minik minik parçalarda tereyağı parçaları koyuyorum. Böyle sanki su böreği tadında harika oluyor. İsteyen çörek otu koyabilir, susam koyabilir. Sonra da 190 derecede önceden ısıtılmış fırında güzelce pişmeye bırakıyorum. Biraz da üzerine çörek otu koyayım bari. Evet. Hemen fırına atıyorum.
İşte dünyanın en kolay böreği fırından çıktı. Bakın böyle tepsinin içinde oynuyorsa altı da çok güzel pişmiş demektir. Zaten o kadar çıtır çıtır, o kadar güzel oldu ki. Ay kayacak şu anda. Çok sıcak. Afiyet.